Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Elder Scrolls Online'da antikaların ne işe yaradığından bahsedeceğim. Şimdi öncelikle J'ye bastığımızda bu kısımda antikalar görünüyor. Burada zaten direkt bize aslında söylüyor. Böyle mesela topladığımız antikalar bu kısma geliyor gördüğünüz gibi. Bunları gidip keşfedebiliyorum. Mesela mobilya eşyaları diyor. Bunları eve falan koyabiliyoruz. Aynı şekilde böyle boyunluk falan var. Mesela şöyle oyunda maksimum zırhların level'ı 160 ya. Atıyorum maksimum item'ı 150 dayanıklılık yenileme veriyorsa bunda mesela 169 veriyor. Hani daha fazlası oluyor ve bunları bulması da daha bir zor oluyor. Şimdi buna başlamadan önce zaten burada keşfedilebilir kısmında ilk başta burada yazıyor. Ağlayan yetenek ağacı gerekiyor. Edinmek için Batı Skyrim içinde Solitude yazmış. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Şuradan hemen M'ye basalım. Buradan şimdi yerlere geldik. Konumlar diyoruz. Buradan Batı Skyrim'e geliyorum. Burada yapmamız gereken şey arkadaşlar şuraya gitmek. Şu an burayı keşfetmediğim için mecbur oraya kadar yürüyeceğim ben. Buraları hızlandırırım zaten. Şöyle buraya ışınlanalım. Antikacı çemberine geldik.
What's this? So, what brings a enemy?
Buradaki ablayla konuşuyoruz.
It's a magnificent.
Bize bunu veriyor.
Impressive. We rarely. Well, well, well. An excellent. Now then, we should speak with me.
Yetenek ağacını bize verdi şu anda. Şimdi görevlerden bunu da işaretleyelim ki yerini görelim.
Ah, you must be.
Günlüğü açın ve antik eserlere gidin diyor. İlk olarak bunu veriyor bize. Keşif dedik.
Well done. Now fix your eyes on the center and the corners of the lens.
Şimdi bu kareye kadar böyle Candy Crush Saga oynar gibi bunlara basmamızı istiyor bizden.
Then turn your focus inward toward the facets in the glass. Concentrate, and the facets should merge.
Mesela bunun da bir sayısı var burada, sayıyor zaten.
Unifying the lens into a single pattern will perfectly attune the eye.
Şu an odakladık.
But you only need to reach the foci to gain a rough idea of where they might. I'll meet you in the courtyard.
Şu an yerini bize buldu zaten. E diyorum, devam et diyorum. Burada gördüğünüz gibi dışarıda
Looks like this is the spot. Time to excavate.
kaz dedik.
Remember to move cautiously. Use the right tool for the right level of excavation, and don't
Şimdi burada rastgele bir yere bizim
Use the right tool
rush yourself.
basmamız ve
for the right level of
Even
kazmamız
excavation.
careful digging can result in an unsteady dig site, so be mindful of its
gerekiyor. Bakalım bulabilecek miyiz? Bulamaya da bilirim.
Even careful digging can result in an unsteady
stability.
Kırmızı geldi. Yani buralarda değil demek.
dig site, so be mindful of its stability.
Buralarda da değil. Şöyle denesem. Bulamadım galiba şu an ama. Sarı. Bunun etrafında ama nerede? Büyük ihtimal şuralarda olabilir mi? Burası da kırmızı. Bulamadık. Şimdi bu kırmızı ve turuncu gördüğümüz yerlerin genelde yakınında olmuyor. Sarıların yakınında oluyor. O yüzden buraları kazacağım bakalım. Mesela burada bir kısmını bulduk. Buradaymış. Şimdi burada bize diyor ki kalan zaman içinde bonus eşyalar da kazanabilirsin. Şimdi biz bu sandığı aldık. Genelde bunun etrafında sağ altta falan oluyor ama solda da olabilir. Şu yukarıdaki bitene kadar kazı yapabiliyorum. Mesela burada altınları bulduk. Next dedim.
There you have it. I'd report back to Verida and let her...
Şimdi tekrar yukarı çıkmamızı istiyor bizden.
Welcome back and excellent. You have a great
Şimdi peki diğerleri için nasıl yapacağım? Onları da hemen göstereceğim. Buradan bir dışarı çıkalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi zaten bakın alt tuşuna bastığım gibi burada geldi. Bunun üstüne bir kere tıklayıp keşif diyorum. Bana tekrardan bu pusulayı veriyor. Şimdi buradan gideceğiz.
Tamamdır. Hepsini bulduk. Şimdi bunların bize konumlarını çıkaracak. Mesela hepsi buradaymış. Tamam dedik. Buraya F ile bir işaret koyuyorum. Şimdi buraya gideceğim. Buraları yine hızlandıracağım ben. Evet arkadaşlar, yolumuz çok az kaldı. Buradan inebilir miyim? İnerim herhalde. Şimdi bölgenin içine girdik. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şimdi arkadaşlar M'ye basıyoruz. Buradan koleksiyonlar kısmına geliyoruz. Burada aletler kısmında bize antikacının gözünü verdi. Bunu alıp buraya sürüklüyoruz. Sonra Q tuşuna basılı tutuyorum. Sağ tık, sağ tık, sağ tık. Antikacının gözünün üstüne geldim, bıraktım. Burada bize yönünü gösteriyor. Bakın gördüğünüz gibi bu yöne doğru gidiyor. Biz de oraya doğru gideceğiz. Şimdi burada yol bitti. Şimdi tekrardan açacağım. Yine orayı gösteriyor. Demek ki buradanmış. Tekrar açalım. Buradaymış zaten. Şunu bir saniye öldüreceğim. Tamamdır, bulduk. Şimdi burayı kaz diyorum. Bizi tekrardan bu sayfaya soktu. Şimdi rastgele kutucuklara tıklayacağız yine. Kırmızı geldi. Şöyle tıklasam sarı. Yukarı doğru değil. Buralarda mıdır? Yine sarı.
Bu civarlarda ama şu an nerede acaba? Burası kırmızı olduğu için bu etrafında değil. Bu tarafta da değil. Yukarı doğru da değil. Buralarda falan o zaman. Tamam, yerini bulduk zaten. O zaman şu 4 kutucukta olacak. Kazalım hemen. 4 dedim, pardon 6. Şu köşelere bakalım derken bulduk. Bunları bize verdi. Şimdi zaten gördüğünüz üzere J'ye bastık. Burada bize söylüyor zaten ne kadar bulunduğunu. Bunları mesela şu anlık keşif yapamıyoruz. Bunları bir de yapabilmeniz için bazılarının mesela zorluğu hani orta seviye ya da zor olabiliyor. Zor bulunabiliyor. İleri seviye olanlar var. Bunları şimdi keşfedebilmemiz için bizim, keşif yapabilmemiz için gördüğünüz gibi bunlarda keşif yazısı sönük bir şekilde çıkıyor. Bunda mesela hani keşif yapabiliyoruz. Diğerlerinde ama sönük bir şekilde çıkıyor. Şimdi bunun yeteneklerde bir yetenek ağacı var. Burada ağlayan diye geçiyor zaten. Ağlayan, kazı. Bunların ikisi. Buradan arkadaşlar kazı yaptıkça buradaki skill'lerinizi yükseltiyorsunuz. Yetenek puanlarını bunlara veriyorsunuz. Yani şimdi sizin yapmanız gereken şey şu. J'ye bastığınızda mesela bunu şimdilik keşif yapabiliyorsunuz. Bu yüzden bir 20-25 defa falan bundan sürekli bulsanız, ya o kadar sürmez büyük ihtimal ama birkaç defa bundan bulsanız ya da başka bir şehre gidip de bunu yapabilirsiniz. Mesela bunları ben bulmuşum. Bulmadığım bir yere gidelim. Nerede ne olduğu zaten yazıyor arkadaşlar. Mesela burada yol geçit arıyorum da şu anda. Buralarda yol geçidim yok maalesef. Mesela buna keşif yapabiliyorum. Şimdi ilk önce şuraya bir ışınlanalım.
Let the cat fight those monsters.
Şimdi arkadaşlar buraya geldik.
The island sprung a leak. Run!
Antikalar mevcut diye yazıyor zaten. Buna bir kere tıkladım, keşif diyorum. Hemen şunları açalım. Nereden gidebiliriz? Bu biraz zor olacak galiba ama.
Tamam ya, bir kısmını da bulsak olur. Şu an çünkü hepsini çıkaramadım. Ben mi kötü işaretledim bilmiyorum. Tamam, hepsini çıkaramadık. Sorun değil. Bize böyle 3 tane yer belirledi. Devam et diyoruz. Şimdi buralara gideceğiz. Mesela bir tanesini yine örnek olarak göstereceğim. Devamını göstermeyeceğim. Antikaların işlevi arkadaşlar tekrardan dediğim gibi bazı oyunda sizin yapamadığınız çok güçlü olan zırhları antikalar yoluyla bulabiliyorsunuz. Zırhlar olsun, kolyeler olsun, kılıç vesaire de vardır. Onun dışında ev için ender mobilyaları bulabiliyorsunuz. Şimdi şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere geldik. Şimdi Q'la yine gidiyorum. Antikacının gözünü açtık. Bu taraftaymış yolumuz. Öyle gidelim. Şimdi tekrardan açalım. Bazen yön değişebiliyor. Evet, bu tarafı gösteriyor. Burada zaten parıltılar uçuyor. Kazalım. Gördüğünüz gibi hemen verdi. Bazen hemen veriyor, bazen kazdırıyor. Yani değişebiliyor arkadaşlar. Yani bu şekilde siz de antikaları bulabilirsiniz. M'de zaten herhangi bir yere tıkladığınızda şu şekilde zaten gözüküyor orada hangi antikaların olduğu. Mesela sarmal yılan şamdan şu anda keşfedebiliyormuşum. Zaten arkadaşlar bu antika ipuçları görevlerde falan ya da mağaralarda bir yerlerde olsun. Hani boss falan öldürdüğünüzde veya diğer yendiğinizde size ödül olarak zaten onların üzerinden düşüyor. Bu şekilde antikaların seviyeleri var. Dediğim gibi birkaç defa düşük seviyedeki antikaları keşfetmeniz gerekiyor. Sonrasında bu kazı bölümü. Zaten burada da yazmış, antik eserleri ortaya çıkararak bu beceriyi geliştirin diye. Bunu yavaş yavaş ilerletiyorsunuz. Ondan sonra bunlardan zaten daha hızlı, daha kolay bir şekilde rahatlıkla bulabiliyorsunuz antikaları. Evet arkadaşlar, antikaların ileri seviyelerini göstermek için bu hesabım ile giriş yaptım. Genelde çünkü antikayı bu hesapta yapıyorum. Şimdi M'ye bir kere basalım. Burada bende gördüğünüz gibi morlar açık şu anda. Morun üstünü maalesef yapamıyorum. Şimdi ilk önce bir skill'lerimize bakalım.
Dünyada. Şöyle gördüğünüz gibi bunları ben yükselttim. Bu birleşme bayağı güzel oluyor. Kazıda da bu şekilde. Şimdi M'ye bastık. Buna tıklıyorum. Keşif diyorum. Şimdi burası daha büyük bir ekran ve birazcık zormuş gibi görünüyor birleştirmesi ama çok daha zor değil. Hemen şöyle deneyelim. Mesela gördüğünüz gibi bunları birleştirdi bile. Bir tane de şuradan. Şuraya bir F ile işaretimizi koyduk. Şimdi buraya gidip kazacağız. Buraları yine hızlandırırım. Şimdi alana geldik. Bir bakalım. Buradaymış zaten hemen. <clears throat> Şimdi kazıda da benim bir şeyler var açtığım. Onlara da bakalım. Buradaki alanlara değdiğimizde patlıyor maalesef. Aşağıda mı acaba? Değil. Ama biri bana saldırıyor şu an. Tamam, devam edelim. Yeteneğin enerjisi bitti. Okey. Buradaki double kazıyor bunu full yaptığımızda. O yüzden bunu kullanıyorum genelde.
Evet, tek bunu bulabildim maalesef. Ama gördüğünüz gibi bunun da skill'leri böyle.
Ah, fascinating to see the way these scholars think.
Yani yeteneklerin nasıl olduğunu göstermek için şey yaptım aslında. Bir de arkadaşlar M'ye bastığımda burada bu 6. ev ritüel masası. Mesela antika ile geldi. Bakalım başka ne var burada? Boyalı taş kurbağa yine antika ile geldi. Breton kuyusu antika. Ya bu şekilde bunlar ev eşyası olanlar. Bunların dışında bazen hazine sandığı ya da kıyafet gibi bir şeyler geliyor. Ama antika olarak geçen bunları 5000'e falan satıyorsunuz. Yani normalden daha pahalı. Evet, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım size yardımcı olur.